Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnıyarık tarifi paylaşacağım. Yıkadığımız patlıcanları bir peçete yardımıyla kurulayıp uç kısımlarını bıçak yardımıyla temizleyip orta kısmına da bir çizik halinde soyuyoruz. Ocağa aldığımız ayrı bir tencerenin içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip ardından soğanları ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Tencereye aldığımız sıvı yağ ile patlıcanları güzelce kızartıyoruz. Kavurduğumuz soğanların içerisine sarımsakları da ilave edip kavuruyoruz. Kavrulan soğan ve sarımsakların içerisine biberleri ilave edip bir müddet daha kavuruyoruz. Ondan sonra kıymayı ilave edip yine kavurmaya devam ediyoruz. Rengi dönen kıymanın içerisine salçayı da ilave edip kavuruyoruz. Ardından tuzu, karabiberi, kimyonu ilave edip karıştırıyoruz. Ardından ufak ufak doğradığımız maydanozları ilave edip karıştırıp ocağın altını kapatıyoruz.
Kızartmış olduğumuz patlıcanları bir borcama alıyoruz, diziyoruz. Ardından bir çatal kaşık yardımıyla ortalarını açıyoruz. Ortalarını açtığımız patlıcanların içerisine kıymalı harcı yerleştiriyoruz. Ardından önceden dilimlenmiş olan domatesleri üzerine diziyoruz. Hazırladığımız karnıyarıkların üzerine sos için 1 yemek kaşığı salça, tuz, pul biber, 1 bardak su ile sosu hazırlıyoruz ve üzerine gezdiriyoruz. Yüksek ayarlı fırında üzeri kızarıp sos kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.